Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Goley'de neymiş bu <laughs> gelişmiş şanslı kart paketi açacağız. Onlu tabi. Ne çıkacak? Yarrak gibi şeyler çıkacak yine. Ben biliyorum. Hadi arkadaşlar katılalım, alalım hediyemizi. Tam paket de verdi. Hadi. Şimdi gidelim postamıza. Ya da buradan açmayalım. Kart inventory'e girelim. Inventory. Sikerim vallahi götümü. Ne oldu la? Amına kodum, illa not şeyinden bakacağız ha. Giriş etkinliğine katıldan. Ne geliyor? Ender geliyor mu? Sikeyim böyle şeyi amına koyayım ya. Heh, evet. on gelişmiş şanslı kart paketi. A- adam gibi bir şey çıksa demeyeceğim bir şey ama neyse, hadi bakayım. Evet. Gelişmiş orta saha paketi. Sikeyim amına. Gelişmiş forvet paketi. Siktir git. İspanya Ligi paketi. Lan yürü git lan. Oo bu iyi, güzel. Adam bir şey çıkmıyor ama. He amına kodum, gelişmiş kaleci paketi ne yapayım? Milli takım paketi. İyi, bunlardan ender çıkma şansı var. İspanya Ligi basket. sekiz. Ya bir gidin arkadaşlar. Hadi bir sonuncudan adam gibi bir şey. Oh be, bu bari iyi. Evet arkadaşlar, iki tane güzel bir şeyler çıktı galiba. Oo paket, yes. Ne oluyor lan? Açıyoruz. İlk önce gelişmiş orta saha paketini açalım. Teker teker. Bir yarak çıkmıyor. Aç. Ezan da okunuyor. Beni küfür ettiriyor. Kapat. İspanya Ligi. Açtı. Oo Ronaldo satarım ben bunu. Oo çarta bak. Gelişmiş forvet paketi. Oo siktir git. Oo Agüero. Helal olsun. Güzel güzel güzel. Ramazan. <laughs> Rabbi Ramazan be. O ne ne o o R. Evet, iki şanslı kart paketi arkadaşlar. Adam gibi bir şey çıkmayacak ki. Hepsini göster. La iki saat döndürme ya. Amına koydum, üçlü bir şey vereceksin. Hızlı tecrübe. Güzel. Bu da güzel. Oo, teker teker değişiyorum bu sefer. Açsana be yavşak. Orospu çocuğu hadi ya. Oo, güm. Oo iki yüz bin. Helal olsun, param yoktu. Güzel geldi bu bana. Evet, tecrübemizi de aldık. Ne oldu la? He. Gümüş kart. Oba iki yüz de. Hemen arkadaşlar size paket de alayım buradan, paket açayım size. Bir Kuzey Avrupa alayım. Kapat. Bir de Güney Avrupa alayım. Kapat. Hemen gidelim. Envanterimize bakalım. Evet, Güney Av- neymiş la bu? Güney Avrupa paketiyle başlıyoruz. Teker teker almayacağım tabii ki de, hepsini göstereceğim. Ender çıksa buradaki çocuğa götümü vereceğim. Allah be ya, bu ne?
Evet arkadaşlar, videoyu uzattım sanırım. Aa. Hadi be. İnternet yavaş arkadaşlar, benim internet yavaş. Normalde böyle şeyler olmaz. Hadi bundan bir ender bari alayım amına koyayım. Bu da vermedi. Orospu çocuğu. Amına siktimin yavşağı. Ama ben bu golü amına koyayım arkadaşlar. Benim takımda bu arkadaşlar. Bakın size bir Mertesacker göstereyim. seksen dört defansı var, çok sikik. Sıfır level. Bir savaş. Ananı sikim orospu çocuğu. Just var bir tane işte. yetmiş. Bunlar da sıfır seksen. Serdar. Çehva. Selçuk. Soden, Ronaldo, Messi. Navas. Adama bak. Adama yetmiş dokuz hız var. seksen bir kanatta uçuyor. Daha level atlamadı o yavşaklar. Mertesacker. Bakın kırmızısı da var yani, ben size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. Aha, dur bakayım şu Agüero'ya bakayım. Satayım mı satayım mı la bunu? Sat diyor, ben alırım diyor yanımdaki şahıs da ya. Avcı forvet.
Ne yapalım?
Açtırma. Vay amına koy. Murat'a satarım ben bunu.
Abi.
Murat alır onu. Ya da ben bunu yedeğe koyayım ya.
O geyini versene bana.
La bir git la. Ha, bu da Ronaldo. Da bunu da yeni, yeni geldi daha bir level. <laughs> Selçuk gördüğünüz gibi amcam olur. Rooney takımın yıldızı, takımın avcı forveti. Şut seksen bir, şut gücü seksen, aktiflik seksen, kontratak seksen. Hadi arkadaşlar maçta yapayım diyeceğim, maç yapayım, siktir edin. Ha, bu da ikinci takımım işte. Bu da ikinci takımım. Çok güzel bir takımım var. <laughs> Çok sikik. Herkes sikik. Geçen gün amına koyayım burada Ronaldo verdim, şey verdim. Burası full enderdi. Ee, hani başka ödül yok mu ya? Hadi bir de maç yapayım mı? Bir de maç yapayım amına koyayım. İşte seni çarını sikerim şimdi. Dur. Maç yapacağız. Evet. Amına sikeyim orospu çocuğuna bak. Bekle, siktir et. Amına koydum Berkan'ı. Söyleyeceğine konuşsana.
Yani amcık al.
Ana o on bir level hazır sen, hazır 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 da oğlum, hazır hazır hazır, ben ezeyim. Allah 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 diyor. Hazır. La oğlum çok güzel kadrom var.
Melike var.
Olmaz. Video videodayım. Ünlü olacaksın. Lan. Videodayım, ünlü olacağım lan.
Hazır de oğlum, hazır de.
La hadi la, kasıyor zaten amına kodum. Kim? Sen. Sen.
Anam anam.
Ben mi? Anan anan. <laughs>
Niye ki
Ya niye diyor arkadaşlar, ne bu be? Lan. Lan YouTube'de paylaşacağım yavşak.
Ya ne yavşak bu adam.
Lan YouTube'de paylaşacağım. Hadi amına koydum hadi. Bir hazır. Sen mi? Yok ana.
Ben tabii.
Hazır. Bak. Lan bak. Şunu ikna edeceğim. Ne zaman?
Şimdi lan götoş.
Akşama. Ya hadi amına koydum çocuğu hadi. Tamam başla, hazır. Hadi oğlum.
Ne sikik adam ya.
Hazır. Orospu çocuğu buradan sana sesleniyorum. Videonu. Sikiyim videonu dedi bak. Melih. Ye. Nere. Gir. Bu.
Am.
Yo yu. İzle.
Uuu, sinirlendirme lan beni, pezevenk demek istemiş sana.
Orospu çocuğu buradan sana sesleniyorum. Ananın avradını sikeyim senin. Orospu çocuğu. Siktir git lan. V S eşleş. Saat kaç Eray? Biz bu gidişle geç kalırız ha. Amına koydum, bir maç yapacağız da amına koydum çocuğu gelmedi gitti. İlla.
Hemen hazır deme ya, amına koyayım adam sikersin.
Beyler en iyi kaleci adı verebilir misiniz? Amına koyayım veremiyorum. Oh yeah, hazır. Ben Nix'im bebek. Gözümde renk. Beyazsa sikmem gerek. Evet. Küfürsüz oynayalım lütfen arkadaşlar. Küfür etmeyelim. Küfürsüz. Senin bir sikini kopartırım oğlum bak.
<laughs> İki saattir siktim adamı amcık.
Ark. Arkadaş.
Yazmıyor ki.
Amına sikeyim ya.
Ben spikeriniz Sabri Ugan.
Arkadaş.
Bugünkü maçı birlikte yorumlayacağız.
Video çekiyorum.
Biliyorsunuz futbol ekip işi ve bir taktik savaşı. Bakalım bugün hangi teknik adam galip gelecek?
Küfür etme. Oros küfür etme. Çekil.
Rooney. Selçuk.
Rooney.
Çok feci kasıyor arkadaşlar, ben yenilmem de.
En temel hücum Cristiano Ronaldo.
Biliyorsunuz yani öyle bir yenilirim ki şimdi. Ve bu geldi.
Ronaldo! Bir an önce fırsatı değerlendirip golü atmalıyız.
Bu öyle dekten döndü ki.
Selçuk! Bu defans övgüyü hak ediyor. İyi bir savunma örneği verdiler.
Yazmıyor.
Amına sikeyim ya. Be yazmayalım amına koyayım içine.
Selçuk.
Eray nasıl fısıldıyorum biliyor musun?
Kendini izle sonra.
Maçın bu derece akıcı olması.
Oradan orada fısılda yazıyor.
Rooney.
Ötekileri kapatıyorsun.
He.
Rooney! Ah be çocuklar.
Ve gol geliyor Messi.
Messi!
Orospu çocuğu.
Ne küfür ediyorum ben amcık, biri küfür etmeyeceğim.
Sikerim vallahi burada götüne.
Oh, oh.
Futbolda taktiklerin doğru kullanımı Cristiano Ronaldo!
Benim videoma burada.
Pezevenk nasıl vurdun öyle?
Bravo kaleciye!
Ey amına. Yer kaç mı varmış lan bu neydi?
Evet arkadaşlar, şu an Eray depresyon yaşıyor.
Cristiano Ronaldo. Taraf mükemmel bir çalım.
<laughs>
Vur be.
Ronaldo!
Kalbim çağırdı.
Oo Ronaldo.
bir sıfır öndeyiz.
Ananın amına girsin bu top. Ananın amına.
Babamın da bunu
Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor.
<laughs> Bu top ananın amına girsin.
Babanın da girsin.
Kalbim kit çaldı.
Siktir lan E S C diyor. Piçe bak, Ronaldo'nun ilk golü bu.
Ya, güzel attı. Değil mi?
Bak bak ezik dedi bana şimdi. Orospu çocuğu. Kesin öyle amına.
Top rakip takımda ve maç devam ediyor.
Ezik deseydi ezik geliyordu.
Orospu çocuğu ancu.
Messi ikili mücadele.
Orospu çocuğu ancu.
Harika.
Yani Navas vardı kalede.
Faul değil mi?
Navas vardı kalede.
Evet. Açtım çağırdı Navas çıktı kırmızı.
Bir stat sadece maç izlemeye değil daha fazlasını Messi.
Arkadaşlar bu sözü bekliyorum.
Vallahi Navas vardı kaleci be ya. Bak istersen be salak.
Dur bakayım.
Boş alanlara Cristiano Ronaldo.
Bu yarrağımı baktı.
Harika bir faulle birlikte güzel bir fırsat doğdu.
Orospu çocuğu. Ya siktir lan buradan orta açtıracak amca.
Kullanıyor mu?
Benim kadroda bu arkadaşlar sik gibi yani.
Amına koydum. Defansı yetmiş beş. yüz yetmiş beş.
Ne diyor lan bu?
Defans.
Şunu, şuna bak ya.
Geri zekalı.
yetmiş beş yüz yetmiş beş değil.
yetmiş beş dedim, yüz yetmiş.
La orospu çocuğu. Koydum başlasana be piç.
Bir çevir at.
Ver pas.
Alex'e, Alex'e ver, Alex'e. Ya Alex'e ver diyorum orospu çocuğu ya.
Olmaz. Olamaz. Topu kaybettik.
Ay kazandık.
Alba var. Alba çok güzel.
Mertesacker.
Bende var bu.
Alex de Souza.
Neden solda?
İki takım. Alex de Souza.
Solda.
Ve Buffon.
Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay kurtarış imkanı verdi.
Arkadaşlar çok kasıyor ya.
Değil mi? Melih şimdi oynayamadı da.
Selçuk. Rooney.
Evet oynayamıyorum arkadaşım.
Savunma bölgesinde Rooney. Sonuçsuz kalan bir atağımız daha.
Oo.
Bir an önce savunmaya dönmeliyiz.
Bu aptal hep enter yapıyor ya.
Bir gol yapsalar. Değil mi?
Aynen.
Ey sikerim.
Şimdi Navas gidiyor.
Sahadaki davranışlar da zekice bir çalım.
Navas topu aldı. Navas götünü kaldırdı. Depar atıyor. Şimdi Rooney'e verdi. Rooney orta sahada.
Rooney.
Diyeceğim ananı sikeyim orospu çocuğu.
Topu çalmasına izin verme.
Di Maria. Şimdi Lewandowski. Lewandowski kesti ki.
Ah. Gol şansı verdik.
Adamım.
Bitirecek.
Orospu çocuğu.
Şimdi Messi pezevengi.
Ya bir sus be.
Genç taraftarların da tribünlere gelip takımını destek.
Mert kaç.
Alex de Souza.
Ben onun kırmızısı verdi de sattım onu.
Ne?
Vallahi sattım.
Hı.
Siktir git Eray ya.
Kırmızısını sattım onu.
Sat sat.
Kaleci.
yedi yüze gitti.
Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik.
Arkadaşlar yılın yalancısı.
Tek bir hata golle sonuçlanabilir.
Burada seçiyoruz yani.
En son isteyeceğimiz şey bu.
Adama Mertesacker varmış, yedi yüze satmış.
Dikkat! Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik.
Eray çok yalan. Kimse inanmaz bence. Çünkü üç bin beş yüz var, bin beş yüz var Mert Seçker.
Ne blok ama.
En fazla üç bin beş yüz galiba değil mi?
Harika bir müdahaleydi.
Be, be.
Vursun gol olsun.
Orospu çocuğu. Şimdi Martigo.
Senin o Ronaldo'nun daha derecesi düşük değil mi?
Aga bir sus be, bir sus.
İki takımın da saha dizilişleri bize harika hücum ve savunma pozisyonları sergileyecek gibi.
Çakacağım bir tane ha.
Etkili bir kale vuruşu tehlikeye ulaşabilir.
Şimdi Souza.
Alex de Souza.
Şimdi Rooney.
Harika bir mücadele.
Ronaldo Ronaldo'ya verdi Navas, Navas ileri verdi Messi, Messi uzun pas, offside.
Cristiano Ronaldo. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Ve offside.
Offside bayrağı havada.
Yan hakeme sesleniyorum.
Çok hızlı gitmemek lazım.
O bayrak götüne girsin, götüne.
Vur vur kaleye vur.
Nereye vuruyorsun kaleye amına koydum onu.
Verkaç yapsaydın ya be.
Sahadaki davranışlar da yetenek kadar önem taşıyor.
Siktir git sen de be, bir şeyden anlamıyorsun.
Bok anlamıyorum.
Ver kaş yapmıyor.
Verkaç yapıyorum ben o zaman gol atayım. Ben, ben.
Ver kaç hepsi gol atıyormuş.
Salak verkaç yaptık bak.
Hakem düdüğünü çalıyor ve ilk yarı sona eriyor.
Verkaç yapıyorum tamam mı adama?
Sus amına.
Berkan ne sikiysin amca.
Ben de öyle.
Berkan'ıma suç atma, sen daha sik, seni sike sikmiş.
Seni siken sikmiş.
Bizim için her şey harika. İlk yarıda müthiştik.
Seni sike sikiyor.
Devam etmeliyiz.
Seni siken sikmiş.
Eray bir şey diyeceğim.
Hı?
Şu an adam Melih adamı sikiyor ama söyleyeyim.
Cristiano Ronaldo. Rooney. Adil mücadele.
Seni istiyorsun ya.
Messi.
Uf.
Oh, sahayı geniş aç.
Oo pasa bak.
Ve bu
Rooney.
Amına kodum
ah be ya.
Ben
çocuğu be.
Bugün çok formunda görünüyor.
Buffon tuttu.
Çok güzel.
Sanırsınız ki kedi yutmuş.
Öyle kullanın.
Ay
Mertesacker.
Dönüyor böyle.
kuş ne oldu be?
Daha varım.
İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı.
Ya hayır ya
Lewandowski ancak peşinden götüne yapışıyor.
Offside tuzağımıza düşürüyoruz.
Arkadaşlar akşam Fener maçını izlediniz mi ya? Bak bir Fenerbahçeli olarak o oldu be yarak.
Messi.
Kale bomboş.
Oyuncu Messi! İşte bu olmadı.
Sikti adam.
Beraberlik golü geldi.
<laughs>
Adam ile bir gol attı.
Ah, gol sevinci.
Oh.
Orospu çocuğu E S C orospu çocuğu hadi.
Ne oldu böyle adam sana on iki level bir adam.
Siktir git amına ne on iki level.
yirmi bir levelim ne?
Geri zekalı.
Çok yakın bir pozisyondu. Top bizde.
Çıkarsan olacağım bu.
Maç devam ediyor.
Ne diyor bu?
Rooney.
Hı.
Messi de acı.
Ya bir geçsen.
Hava toplarına hakimiyetimiz var.
Oğlum kasmasa sikerim ben seni de.
Havadan atılan ortalar işe yarayabilir.
Lewandowski Mertesacker götünün dibine.
Evet.
Orospu çocuğu.
İyi bir kurtarış.
Gerçekte böyle bir kurtarış yapamam kaleciler.
Ah.
Yani.
Onlar için ah, bizim için oh bir vuruş.
Çıkarsam olacağım bu. Ananı, ananı sikeyim senin orospu çocuğu, ne dediğini anlaşılmıyor.
Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı.
Çıkarırsam olacağım bu.
Çıkın
Bu ne?
Alex de Souza.
bombelli çekeceğiz.
Harika bir gol daha.
Gol!
Çok güzel yerden çekti.
Nefis bir gol daha.
Götünüze girsin bu top.
Gol yağmurumuz sürüyor.
Her dakika ben bombalıyı çekemiyorum.
Harika düşünülmüş bir gol sevinci.
Sen çekemezsin.
Çok eğlenceli.
Şimdi de ortadan çekti. Ama çok yer, güzel yerden çekti.
Evet arkadaşlar, bir süper. Siktir git lan, göte bak E S C diyor.
Çok güzel yerden çekti baksana. Tam çapraz.
Çıkın lan dedim la. Bir vurdum bombelliyi. <laughs> O vuruş o vuruş.
Arkan bir yukarı doğru gidiyor. Kaleci yukarı atlıyor ya.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor.
O aşağı iniyor. Top.
Herkes pozisyonunu al. Top ayak değişti.
Hop, Selçuk'ta da bombelli var arkadaşlar.
Hücuma devam etmeli.
Ne kadar iyi orta sahadan bombelli.
Benim o, benim uzmanda voley var.
Aceleci davranmak yerine.
Ya bir kapa çeneni a**ına seni içeride soran mı oldu?
Ah ah ah. Şut.
Sen bana at. He, atacaksın sen atacaksın, uzaktan atacaksın.
Ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı. Ceza sahasında itişler kakışlar, sert fiziksel.
Bu kadar kasmasına rağmen.
Ah ah ah.
Ne oldu la? Ha, orospu oh be.
Kaleci kalesinde güven veriyor. Şutu kendinden emin bir şekilde kurtarmayı başardı.
Uzun uzun uzun.
İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı.
Ronaldo. Şimdi Ronaldo ileri.
Cristiano Ronaldo.
Özel hareketim mi Ronaldo?
Messi.
Ters köşe mi?
Rooney. Harika bir gol daha.
Hey!
Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor.
Ve güzel bir atak sonucunda gol
Golden
Şurayı ben çok
var.
sonra futbolcuların sevinci
sevdim ya.
Arkadaşlar bak söyleyeyim, Messi bu iş için kullanın.
kameralara böyle yansıyor.
Şut gücü sikik Messi'nin. Ha, Messi nasıl dönüyor topla? Messi hızdan kazanıyor amına koyayım. Adam dönüyor, uzun pasını veriyor ve golle yarrağı yediriyor.
Gol attık. Golün sevincini yaşadık.
Gol sevincini yaşadık. Kaleci şimdi antra vuruşuyla oyunu başlatacakmış amına koydum çocuğu.
Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor. Ayak oyunları güzel. Evet.
Senin taktiği yaptı adam. Ronaldo ile döndü.
Kaleci gole engel olmak için gözünü bir saniye olsun toptan ayırmıyor.
Ee, yapacak o yapacak. Maç üç bir kasmasına rağmen bu kadar sikik bir oyuncu yani görmedim ben. Bir de on sekiz level olacak orospu çocuğu.
Bu adam bana gelse sikmiştim ha.
Futbol hücum başarısız.
Dikkat et sikmesinler.
Selçuk.
Ben seni sevdim beni da dünyalara bir.
Rakibin taktiklerini doğru okuyarak Alex de Souza. Rooney.
Amına kodum geç işte. Oba gol bu gol.
Bir stat sadece maç
Gol bu gol gol.
Maalesef değil.
izlemeyi değil, daha fazlasını vaat etmeli.
La golse götünü vereceksin mi?
Alex de Souza.
Abi bir bombayla daha
Güzel Alex de Souza.
Bombayla çek.
olmadı.
Art.
Kaleci topu kurtardı. Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Ben bu bombayla çekiyorum. Ama nedense gitmiyor.
Kaleci.
Kaleci çe.
Kaleci gözünü kırpmadan topa uçtu. Bir kontra atak mı geliyor yoksa?
Saat kaç?
Saat mi kaç? on beş dakika var zilini çalma.
Tehlike doğru bir.
Oldu be yarak. Kırmızı kart versene. Amına koydum çocuğuna bak. Orospu çocuğu. Şaka da şaka. Justin gel buraya. Şunu, şunu sikeceğim ya. Ben bu şeyi niye değiştirdim ki? Hep Berkan'ın günleri hep.
Rakip takım oyuncu değişikliğinde
Ah be nana.
Senin canın bana ne değiştiriyor?
yeni oyunculara karşı dikkatli olmalıyız.
Yani
Şimdi götünü sikeceğim herhalde.
Alex, Alex de Souza.
Bak yakından atamıyor bu çocuğu.
kaleciyi değiştirmiş.
Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Mal yapayım. Oh yeah, yarrağı yedi bu zaman bu.
Kırmızı yerine sokmuş ama sarıyı.
Belki daha güçlü. Ne biliyor.
Rakibe boş alan
Bu Casillas gibi vallahi.
Bu ben bu fondan güçlü.
bırakmamak lazım.
Senin kasira amına koyayım <laughs> ya.
Ama
Orospu çocuğu.
Olsun, hala öndeyiz.
Üçgen gol hasta.
<laughs> Bu kat.
Tabii gol sevinci onlar için güzel ama
Buk yaptı bu.
oğlum sarıydı sarı atmasana, sen bile zor atadın golü.
bizim için çok sıkıcı. Bir an önce yeniden oyunu başlatmalıyız. Hakemin düdüğünü bekliyoruz.
Oğlum bu ne lan? Amına koyayım.
Mal. <laughs> Mal yazdım.
Rooney.
Önümde domal yazalım birazdan da.
Oyuncumuz koşuyor. Pas başarılı. Alex de Souza.
Oh yeah.
Rooney. Savunma bölgesinde çok fazla top.
Arkadaşlar ambulansa arayın.
Evet.
Eray'a çok fena çarptı.
Bravo kaleciye. Maçın artık uzatma dakikalarını oynuyoruz. Zaman geçmek bilmiyor sayın seyirciler.
Zil çaldı ya.
He.
Çalım taraftarlardan büyük alkış alıyor ama
Zil mi çaldı? La daha on beş dakika var amca.
Aa, hayır.
iyi bir pasın güzel pozisyonlarla sonuçlanma
Bu kapının zil çaldı.
Hadi lan.
olasılığı çalımlar kadar olamaz.
Şerameti kaldı.
Topa uzandı ve kurtardı.
Bak kapının zili çaldı mı?
Çevik bir hamleydi.
Hayır.
Hayır lan.
Kuştan mı geldi yoksa?
Kuştan geldi, kuş öttürüyor. Evet götüne girsin senin götüne götüne amanın.
Pasla.
Pasta diyor amına koyayım.
Takımımız durdurulamıyor. Zorlu bir doksan dakika daha geride kaldı.
Evet.
Ben Sabri Ugan.
Oo, Ronaldo ile nasıl attı?
Herkese teşekkürler.
Ey yavrum be. Evet arkadaşlar bir maçın daha sonuna geldik. Sikik sikik işler.
Dur iki bin on.
Bir sus be bir sus. Poket. Oo, Eray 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 Eray. Bugün işte.
Efendim Melih arkadaşım.
Eray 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 topa kaçır, top kaçırma. Vay amcık vay. Ey. Helal olsun top sürme. Evet, evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Akşam atarım ben bunu YouTube'a. Şimdi okula gideceğim. Orospu çocuğu ya. üç bin lirayı almıyor bak. üç bin lira üç bin liradır. Değil mi?
Yani.
Bir sus be, bir sus. Oo, kırk dört bin oldu. Sikik sikik.
kırk dört bin paketini al.
kırk binlik paket alayım mı lan size?
Al.
Al kırmızı al, kırmızı al.
Kırmızı al ya da mavi al.
Hayır, git paketlerden.
Paketler.
Git ileri git, ileri git.
Mavi al, mavi de daha güzel çıkıyor sana.
Nerede o?
Kırmızı aldıracak sana.
Gir, gir ya. Şu Türkiye'deki paket.
Türkiye'de gibi. La bir git la.
Orada.
Bu daha iyi be.
Bir tam paket alayım size. Son paketim olsun. Hepsini göster. Gösteriş o gösteriş. Ananı sikim orospu çocuğu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Benim videom bu kadar. Çok küfür ediyorum, ben de bunun farkındayım. Eray bak görüyor musun? Efsane Diogo Jota paketi onlu artı üç, bak bir tanesine üç tane verecek. on otuz tane kart.
Şu an kalmadı.
Sıçarsa çıkarsa altı yedi tane uzman içinden.
Süper kart çıkma şansı da var.
Var. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Oğlum onu da zaten normal.
La ben niye bir oyundan çıkıyorum amına koydum. Siz siktirin gidin. Ben videoyu kapatayım. Hadi bye.